Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kurtuluş Savaşımızın adeta kalbinin attığı yere, yani Batı cephesine gidiyoruz. Özellikle LGS'ye hazırlanan arkadaşlarım arkanıza yaslanın ve pür dikkat dinleyin çünkü buradaki her bilgi sınavda karşınıza altın değerinde bir soru olarak çıkabilir. Gelin hep birlikte bir milletin yokluklar içinde nasıl bir ordu kurduğunu ve tarihini nasıl yeniden yazdığını görelim.
Ve hemen şu can alıcı soruyla başlıyoruz. Bir savaş ordusuz kazanılabilir mi? Düşünsenize, Birinci Dünya Savaşı bitmiş, her şeyiniz elinizden alınmış. İşte o günlerde bu soru bizim için acı bir gerçekliği ifade ediyordu. Bu soru aslında o dönemin bütün çaresizliğini ve aynı zamanda çözüm arayışını özetliyor.
Peki, vatan işgal altındayken savunma nasıl başladı? Tabii ki halkın kendisinden gelen bir direnişle. Adı neydi? Kuvvay Milliye. Çok kahramanca savaştılar ama dağınık bir güçtüler. Şimdi bu halk hareketinden disiplinli, profesyonel bir orduya geçişin hikayesine bakalım.
Kuvayi Milliye tam olarak neydi biliyor musunuz? Şöyle hayal edin. Mahallenin gençleri toplanmış, inanılmaz bir tutkuyla top oynuyorlar. Ama ne bir taktik var ne de bir antrenör. İşte Kuvayi Milliye de biraz böyleydi. Vatan sevgisiyle dolu, kendi bölgesini canı pahasına savunan bu yerel kahramanlar, evet düşmanı yavaşlattılar, oyaladılar ama karşıdaki düzenli bir ordu olunca onu tamamen durdurmaya güçleri yetmiyordu.
Bakın, tablo durumu çok net özetliyor. Bir tarafta Kuvayi Milliye var, dağınık, her kafadan bir sesin çıktığı, sadece kendi bölgesini savunan bir yapı. Diğer tarafta ise olması gereken var. Tek bir merkezden, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden emir alan, disiplinli, planlı, programlı hareket eden düzenli bir ordu. İşte bu tabloyu gören meclis, bu iş böyle gitmez, bize gerçek bir ordu lazım dedi.
Ve işte o tarihi karar. 8 Kasım 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Batı Cephesi Komutanlığı'nı kurdu ve başına İsmet Bey'i, yani bizim bildiğimiz adıyla İsmet İnönü'yü getirdi. Bu karar aslında artık dağınık direniş dönemi bitti, organize ve topyekün bir mücadele dönemi başlıyor demekti.
Yeni bir ordu kurdunuz. Peki bu ordu işe yarıyor mu? İşte bunu kanıtlaması gerekiyordu, değil mi? İşte 1. İnönü Savaşı bu yeni ordumuzun çıktığı ilk ve en önemli sınavdı. Bütün bir millet nefesini tutmuş bu yeni ordunun ne yapacağını bekliyordu.
Peki Yunan ordusu neden saldırdı? Aslında üç temel hedefleri vardı. 1. Ankara'daki hükümete o kabul edilemez Sevr Antlaşması'nı zorla imzalatmak. 2. Bu saldırıyla İngilizlere bakın biz ne kadar güçlüyüz mesajı verip onlardan daha fazla destek almak. Ve 3. Ki bu çok önemli, tam o sırada çıkan Çerkez Ethem isyanını fırsat bilip Türkler kendi içinde bölünmüşken biz bu işi bitirelim diye düşündüler.
Peki ne oldu dersiniz? Sonuç kesin bir Türk zaferi. O yeni kurulan o taptaze düzenli ordu kendisinden çok daha donanımlı Yunan ordusunu İnönü'de durdurmayı başardı. Bu sadece bir askeri başarı değildi. Aynı zamanda bütün millete evet yapabiliriz, başarabiliriz umudunu aşılayan müthiş bir moral zaferiydi.
Ama unutmayın, savaşlar sadece askerle, topla tüfekle kazanılmaz. Bazen bir zaferin siyasi sonuçları cephedeki başarının bile önüne geçer. İşte 1. İnönü Zaferi'nin yurt içinde ve yurt dışında o kadar büyük yankıları oldu ki adeta savaşın kaderini değiştirdi.
Arkadaşlar, LGS'ye hazırlananlar, buraya kocaman bir yıldız atın. Çünkü sınavda soru gelme ihtimali en yüksek yerlerden biri tam da burası. İnönü'deki o askeri zafer, peşinden bir domino taşı gibi tam 5 tane dev gibi siyasi sonuç getirdi. Birincisi, içeride devletin temeli atıldı. İlk anayasa, yani Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. İkincisi, dışarıda büyük bir saygınlık kazandık. İtilaf devletleri bizi Londra Konferansı'na çağırarak resmen muhatap aldı. 3. Afganistan bizi tanıyan ilk Müslüman devlet oldu. 4. Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması imzalandı ve önemli bir müttefik kazandık. Ve beşincisi, milletin kendine güveni o kadar yerine geldi ki bu büyük ruhla İstiklal Marşımız kabul edildi. Unutmayın, bir askeri zafer, 5 büyük siyasi ve milli sonuç.
Düşman ilk yenilginin şokunu atlatınca tabii ki durmadı. Bu işi yarım bırakmayacağız dediler ve çok daha büyük bir güçle intikam almak için yeniden saldırıya geçtiler. Kısacası ikinci round başlamak üzereydi. Peki bu ikinci saldırının sebebi neydi? Çok basitti. TBMM hani o Londra konferansında önüne konulan teklifleri elinin tersiyle itmişti ya. İşte buna çok sinirlenen İngilizler Yunanlıları yine kışkırttı. Amaçları değişmemişti. Ankara'daki milli hareketi tamamen ezmek ve Sevr'i zorla kabul ettirmek.
Ve sonuç. Yine yeniden bir zafer. Düzenli ordu ikinci sınavından da alnının akıyla çıktı. Bu zaferle birlikte artık halkın meclise ve orduya olan güveni zirve yaptı. Hatta bu zaferin öyle bir etkisi oldu ki, Anadolu'da bulunan İtalyanlar bile bu Türkleri yenmek imkansız diyerek yavaş yavaş çekilme hazırlıklarına başladılar.
İşte arka arkaya gelen bu iki zafer sadece bir toprak parçasını savunmaktan çok daha fazlasıydı. Bu zaferler bir milletin sönmeye yüz tutmuş umutlarını yeniden alevlendirdi ve Atatürk'ün o meşhur sözüyle milletin makus talihini, yani o kötü giden kaderini değiştirmeye başladı.
Ve işte o anı, o duyguyu en iyi özetleyen cümle bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyor. İkinci İnönü Zaferi'nin hemen ardından İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta aynen şöyle diyor. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Bu cümle aslında bütün hikayenin özeti. O gün İnönü'de sadece Yunan ordusu değil, bir milletin yüzyıllardır süren kötü kaderi de yenilmişti.
Ve sakın unutmayalım, ilk zaferin ardından gelen o beş dev siyasi adım, bu mücadelenin sadece topla tüfekle değil, aynı zamanda akılla, diplomasiyle, hukukla ve sarsılmaz bir milli ruhla kazanıldığının en net kanıtıydı. Bu savaş, topraktan çok daha fazlası içindi. Bu savaş, bir ulusun var olma savaşıydı.
Ve şimdi şu soruyla bitirelim. Sadece iki askeri zafer, umudunu yitirmiş bir milletin kaderini baştan yazabilir mi? İnönü Savaşları'nın bize verdiği cevap çok net. Kesinlikle evet. Bazen en karanlık görünen anda kazanılan bir zafer, bir milletin geleceğini sonsuza dek aydınlatabilir.